Ee, orta seviye oyuncular için hazırladığımız bu köşemizin bu haftaki bölümü serinin on üçüncü kısmını içeriyor. El World Bridge Tour'un Masters takımlar turnuvasında oynanmıştı. Bu elde güneyde dört kör oynuyorsunuz. Ee, sağınız, ortağınız bir tref açtıktan sonra sağınız iki pik diyor. Ee, pas geçiyorsunuz. Solunuz üç pikle kompetisyonu arttırıyor. Ortağınız iyi eli olduğunu gösterecek şekilde kontur atınca da güneyde dört kör diyorsunuz ve oynuyorsunuz. Bir kas çıkılıyor solunuzdan, batıdan. Doğu ruğa piki atınca ikinci pikte devam ediyor. Doğu, batı. Kör üçlüsüyle çakıyorsunuz. Ne oynayacaksınız? Ne, ne oynamak istersiniz? Brogeland'ın ne oynadığına bakalım. Elden ufak bir kara oynayıp yerin valesiyle kazanır, kazanıyorsunuz diyelim. Brogeland'ın yaptığı gibi. Peki sonra ne yapacaksınız? Ne yaparsınız daha doğrusu? Bundan sonraki önemli hamleniz olabilir. Brogeland bir emniyet oyunu olarak trefasını çekti. Kozların üç iki dağılmış olmasını umuyordu. Ve doğudan ruha düşünce e, mutlu sona ulaştı. Çünkü bu emniyet oyunu treften iki leve kaybetmemek için gerekli gözüküyordu, görünüyordu. Çünkü ruha düşmemiş olsa bile ikinci tref oynayışınızda doğru karar vermek için ekstra bir zamanınız olacaktı. İmkanınız olacaktı. Ama tref ruha düşünce artık sorun kalmadı. Kör asını çekti.
Ufak bir tref çevirdi. Doğu çakmayıp bir tane pik atınca da dokuzu trefe girdi. Ve Batı yani Roy Welland valesiyle aldı. Veya da onlusuyla fark etmiyor. Yani e, alt onörden bir tanesini ayırdı. Artık dönüşün önemi yoktu. Dikkat ediyorsanız kara döndü e, gerçi şey de e, Roy Welland. Yerin tek kalmış asıyla alınca artık sorun yok. Çünkü yerden trefle oynadığınız zaman batı çaksa da çakmasa da şey doğu çaksa da çakmasa da artık kontrat emniyettedir. Diğer odada ise dört kör üç battı böyle oynanmayınca. Trefaya kaybedildi, trefe çakıldı, bir kere daha yani bambaşka bir sonuç elde edildi ve Brogeland bu oyunuyla takımına on dört I M P kazandırmış oldu. Görüşmek üzere.